şüphesizdir ki bir gün hakikat parıldayacak. Azatlık esasını, Birleşmiş Milletler prensibini ve insan haklarını tutan taraf kalıp gelecektir. Bu galibiyet güneşi, Kızıl İstiklal zulmü altında inleyen aziz vatanımızda 1918-28 Mayıs kimi yeniden doğacaktır. Buna dakiyen şüphe etmeyiniz vatandaşlar. Üç renkli istiklal bayrağını Göçlerinde gezdiren buradaki veten ailesi bizlerden, orada her cüre korku ve tezgid altında dertleri istiklal eşkiyle çırpınan azadlık ailesi sizlere candan selamlar gönderir. 28 Mayıs İstiklal kurbanlarının aziz ruhları huzurunda hürmetle eğilir ve her iki tarafı birleştiren milli böyük hasreti şairin beytiyle dile getiririm. Sen bizimsen, bizimsen, durdukça bedende can, yaşa, yaşa, çok yaşa, ey şanlı Azerbaycan.